Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Saat. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Instagram'dan yapmış olduğumuz soru cevap yayındaki soruları tek tek cevaplamak istiyorum. Çünkü cevaplıyoruz, sorular geri gidiyor, yeniden soruluyor ya da arkadaşlarımız bir yerde kayıtlı kalırsa iyi olur diye bizlere iletti mesaj olarak. Biz de toplu bir video çekmek istedik sizlere. Hemen ilk sorudan başlıyorum. Hocam Trendyol'dan alınan ürünler için fatura geçerlilik sağlıyor mu? Amazon'da işe yarıyor mu diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar Trendyol'la ilgili değil bu. Trendyol'dan ürün aldığınız zaman zaten genellikle demeyeyim de %90 Trendyol satıcısı kesiyor. Yani Trendyol'un sattığı ürünler de var. Ama arbitrajın %90 oradaki kişi şahıs kesiyor faturayı. O şahıs da eğer şahıs şirketi ise fatura genellikle kabul olmuyor. O karşınızdaki kişi limited şirketi ise ya da yetkili bir distribütör ise bunun faturaları daha hızlı işlem alınıyor. Yani burada markalı ürünlerde daha hızlı kategori, marka onayı alıp ürünleri listeleyip satabiliyorsunuz. Ya da ileride Amazon fatura sorduğu zaman bu faturayı gösteriyorsunuz ve bu gerçekten işe yarıyor. Yani biz bu zamana kadar bir sıkıntı yaşamadık. İkinci soru olarak Amazon'da bir üründe markası yazılmış ama ben bu ürünü Çin'den aynısını bastırıp gönderip satsam olur mu demişler. Bu private label ürünüdür büyük bir ihtimalle ve başkasının listesine girmek korsan olarak her zaman risklidir. Yani listeden atarlar, farklı farklı taktikler uygularlar. Yani ürünlerinizden alıp sizi ürünlerinizi iade edip Amazon'a şikayet ederler. Ve bu sayede sizi listede barındırmazlar. Ben hiçbir şekilde böyle bir şey yapmanızı önermem. Türkiye'den ya da farklı da Amerika'dan da alıyorsanız ürünleri faturalı bir şekilde minimum 10 adet olacak şekilde ürünleri alın ki ürünün faturasını Amazon sorduğu zaman bunu gösterebilelim. Herhangi bir mağaza sağlığımızda bir sıkıntı bulunmasın. Drop yapan bir arkadaşımız sormuş. Drop hesabından FBA'ye geçiş sağlayabilir miyiz demiş. Tabii ki geçiş sağlayabilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmez ama drop'la aynı anda FBA yapmayın. Çünkü drop yüzünden mağazanız kapanırsa FBA ürünleri de çöpe gider. Yani mağazanız açana kadar orada kalır. Mağaza maliyeti, depo maliyeti çok büyük bir sıkıntıya yol açar. Eğer yapmak istiyorsanız drop'un bütün ürünlerini tek tek silin. Drop'u komple bırakın. Ondan sonra o aynı mağazadan FBA yapmaya devam edin. Ya da annenizin adına hesap açıp ekstradan o hesap üzerinden arbitraj yapın. Bir hesaptan drop'a devam edin. Aynı bilgisayardan hiçbir şekilde girmeyin. VPS sanal sunucu kiralayarak iki hesabı aynı bilgisayar üzerinden kullanabilirsiniz. Şirket soruları çok geliyor bu aralar arbitraj ile ilgili. Yani bireysel olarak herkes biliyor ki bunu hesap açılabiliyor. Ama en ufağından bir şahıs şirketi kursanız, yani bize bile yazabilirsiniz. Anlaşmalı olduğumuz şirket muhasebeciler var.
Sizlere 200-300 TL bir şahıs şirketi açabiliyorlar başlangıç olarak işinizi oturtturana kadar. Sonradan aylık çok uygun fiyata anlaşabiliyorlar. İleri düzeyden 3 aylık bir anlaşma imzalıyoruz. 3 aydan sonra daha yüksek bir ücrete devam ediyor. Yani aylık bizim muhasebe ücretimiz 400-500 TL ama siz yeni başladığınız için ilk 3 ay indirimli bir şekilde hem şirket kurulumunda hem muhasebe ücretinde yardımcı olabiliyorlar. O yüzden şahıs şirketi kurmanızı öneriyorum ama ben hocam bir yerde çalışıyorum, bir şirket kurmam imkansız diyorsanız bireysel olarak da ilerletebilirsiniz. İlk etapta belli bir yere kadar. Ondan sonra eğer Türkiye'de şirket kuramıyorsanız bile Amerika'da bir LLC şirketi kurup işinizi ilerletmenizi ben öneriyorum her zaman. Hiç olmazsa Amerika'da verginizi verin. Bunu Türkiye'den de beyan edin Amerika'da vergi verdiğinizi. Sonrasında Shopify ile ilgili bir soru gelmiş. Amerika şirketi ile Shopify yapılabiliyor mu? Tabii ki yapılabilir. Yani Shopify nedir öncelikle? Shopify web sitesi üzerinden satış yapabilmenize yardımcı olan bir yazılım şirketi diyelim. Yani hosting hizmeti sağlıyor size ama çok fazla entegrasyon var. Kargo entegrasyonu, reklam entegrasyonu gibi birçok size destek olacak yönleri var. Siteyi çok kolaylıkla kurabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde satış yapabiliyorsunuz o site üzerinden. O yüzden Shopify için Stripe lazım oluyor. Yurt dışında ödeme kanalı olan. Bu da İngiltere'de şirket açıp ya da Amerika'da şirket açıp bu Stripe'ı kurup bu Stripe üzerinden ödemeler alıp ilerletebiliyorsunuz. O yüzden sormuş arkadaşımız da. UK'de 80 bin pound sorusu sormuşlar. Yani demek istemiş ki 80 bin pound'a kadar vergi mükellefi miyiz? Aslında vergi mükellefi değil, sadece VAT kaydı ödemiyorsunuz. 85 bin pound'a kadar. 85 bin pound'dan sonra ödeme yapıyorsunuz. Onun dışında hani her yıl belli düzeylerde, yani biz şu an Ağustos gibi ödedik, vergi beyanı yaptık İngiltere'de. Şirketinizi kurduktan bir yıl sonra verginizi İngiltere üzerinden İngiltere'deki muhasebeciniz ile birlikte ödüyorsunuz İngiltere'de. Aynı şekilde Amerika'da da öyle. Amerika'da Mart-Nisan ayında beyan oluyor genellikle. Muhasebenizi orada bir tutmanıza gerek yok. Siz kendi muhasebenizi tutup bir yıl dolunca muhasebecinize bildirip sadece beyan ücreti, yani o zamanki ücreti ödeyip beyanınızı verebilirsiniz. Yani her ay Amerika'da, İngiltere'de aylık bir muhasebe ücreti vermenize de gerek yok bu etapta. Biz kendimiz tutuyoruz, öyle söyleyeyim. Hocam bir ürün satmak istiyoruz ama Amazon'da yok, bunu nasıl satabiliriz diye bir soru gelmiş. Yani bu da basit bir işlem, çok zor bir işlem değil. Yani eğer çok sağlam bir şekilde başlamak istiyorsanız Amerika'da şirket kuracaksınız. Amerika'da bir marka tescil edeceksiniz. Sıfırdan bir markanızı yaratıp bunu Amazon'a kaydettirip sıfırdan ürünleri ekleyip reklam, lansman ile ürünlerinizi, yani kendi markanızı ufaktan kuracaksınız. Ama bu işin küçük noktası da var. Biraz riskli ama yapabilirsiniz. Türkiye'den bir şirket kurup ya da bireysel bir hesap açıp Türkiye'den bir marka tescili yapıp ürünlerinizi listeleyip Amerika'ya gönderip satış oldukça işinizi geliştirebilirsiniz. Yani baktınız güzel gidiyor, markanızı kurdunuz.
Markanızı Amerika'da tescillersiniz, Amerika'da bir şirket kurarsınız, daha resmi bir şekilde ilerlersiniz, işinizi büyütürsünüz. Ama direkt Amerika'dan başlayayım derseniz sadece marka tescili ve Amerika'da şirket kurmak bile 2000 dolardan başlıyor. Bu sadece ikisi. Onun dışında ürün maliyeti, kargo, reklam, giveaway, lansman, PPC reklamları birçok size maliyet elde edecek. O yüzden benim önerim ufaktan başlamak istiyorsanız Türkiye'den de başlatabilirsiniz. Yani riski ne olur? Marka tescilinizi de Amerika'da yaptırmadığınız için sizden önce birisi o markayı tescil edip elinizden ürünleri alabilir. Ama bu çok ufak bir ihtimal çünkü aylık 1000 dolar, 2000 dolar, 5000 dolarlık satış olan ürünlerin kimse marka tescilini almaz. Yani ben alacağını düşünmüyorum. Bizim başımıza yine bu şekilde bir durum gelmedi diyeyim. Çünkü biz de Türkiye ile ilerledik. Sonra Amerika'da ya da İngiltere'de marka tescili yaptırdık. Bize böyle bir durum olmadı. eBay'de ürün satmak Amazon'a göre daha kolay mı diye soru gelmiş. Yani eBay de zordur, Amazon da zordur. İkisinin de ayrı ayrı zorlukları var. Burada amaç ilk önce birine karar vermek. eBay'de detaylı bir araştırmak, Amazon'da bir detaylı bir şekilde araştırmak. Detaylı olarak karar verdiniz. Amazon Arbitrage Private Label ne yapacaksanız buna karar verdiniz ya da eBay'de aynı şekilde. Karar verdikten sonra o satış kanalına odaklanmanız çok çok daha iyi olur. Çünkü ikisine saldırmanız sizi başarısızlığa itecektir illaki. Bir tanesini ilerlerseniz bence çok daha başarılı olursunuz bu etapta. eBay'den para kazanan çok arkadaşımız var. Amazon'dan da para kazanan çok arkadaşımız var. Shopify'dan da var, Etsy'den de var. Yani her kanaldan para kazanan, güzel paralar kazanan arkadaşlarımız var. Burada amaç birini seçip onun üzerinden ilerlemek diye düşünüyorum ben. Başka sorularımız arasında ne var? Sipariş gelince Amazon deposuna biz mi bildiriyoruz diye bir soru gelmiş. Hayır, siz bildirmiyorsunuz Amazon deposuna. Ürünleri toplu bir şekilde alıyorsunuz. Tek tek barkodluyorsunuz ürünleri. Sonra koli ediyorsunuz. Koli barkodunu yapıştırıp 30, 20, 10, yani 50-60 tane ürün aldınız. Toplu bir şekilde Amazon deposuna gönderiyorsunuz. Amazon ürünler satıldıkça kendisi ürünleri müşteriye kargoluyor. Kendisi müşteriyle konuşuyor. Depolama olayını kendisi yapıyor. Her şeyi Amazon yapıyor. O yüzden siz bir durumdan gönderdikten sonra herhangi bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Başka sorularda toptancılarda zorluk çektiğinizi bahsetmişsiniz. Toptancılarda aslında çok zorluk çekilecek bir durum yok. Yani İstoç'ta, Tahtakale'de ya da internette birçok toptancı var. Sadece burada biraz emek vermek, biraz uğraşmak gerekiyor. Yani sabah akşam ürün araştıracaksınız, toptancının ellerindeki ürünleri soracaksınız. Onlar Amazon'u satıyor mu satmıyor mu diye araştıracaksınız. Bu şekilde yavaş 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 ilerletip bir iki ürünle başlayıp hani 5-10 ürün değil de bir iki ürünle hızlı bir şekilde başlayıp küçük bir koli yapıp göndereceksiniz. Süreci öğrendikten sonra işi büyütürsünüz. Çoğu arkadaş hani 5 ürün bulalım, 10 ürün bulalım, %100, %200 karlı ürün bulalım diye çok uğraşıyor. Çok da zaman kaybediyor. Bence hiç kafanıza zaman kaybetmeyin. Çok az yani %20, %15 bile kar marjı olan ürün varsa hemen ilk etapta alın gönderin. Hiç olmazsa işi öğrenin. Etiketlemeyi, barkodlamayı, göndermeyi, satışı. Bunları bir ürün sonraki sevkiyatta zaten illaki karlı ürünler bulup hani karınızı arttırma üzerine gidersiniz hiç olmazsa.
Türkiye'den şirketli bir şekilde nasıl yapabiliriz demişler. Türkiye'de bir şirketiniz ve Amerika'da bir şirketiniz var ise ürünleri ilk önce Türkiye şirketinize faturalandırıyorsunuz. Sonra Türkiye şirketinden Amerika şirketine fatura kesip mikro ihracat kapsamında ETGB'li bir şekilde ürünleri çıkartıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Burada tamamen resmi bir şekilde yapılacak iş modeli bu. Onun dışında Amerika'da şirketiniz yoksa şahıs şirketinin ürünleri aldınız ama bu girdiği bir de çıktısı olması lazım. Bu çıktıyı da Türkiye'den genellikle Amerika'ya, Amazon'a fatura kesiyor çoğu kişi. Siz de onu uygulayabilirsiniz eğer Amerika'da bir şirketiniz yoksa. Onun dışında başka bir yöntem zaten benim de aklıma gelmiyor. Aynı bilgisayar üzerinden iki hesap sıkıntı olur mu? Tabii ki olur. Yani aynı bilgisayar üzerinden iki tane Amazon hesabı açamazsınız. Açarsanız ikisi de kapanır. Bunun yolu VPS üzerinden sanal sunucu ile bağlanıp ilerlemek. Sanal sunucu ile bağlanırsanız hiçbir sorun teşkil etmez. Amazon bireysel hesabı şirket hesabına nasıl çevirebiliriz diye sorulmuş. O biraz sıkıntılı bir durum. Çünkü Amazon'da adres değiştirmek, şirket ismi değiştirmek biraz sıkıntılı ve zordur. Bu konuyla ilgili bence bu işi yapanlardan destek alarak ilerleyin. Amazon herhangi bir suspend mevzusu yapmasın hesaplarınıza. Avon'da bir sıkıntı olur mu diye bir soru gelmiş. Avon Farmasi artık barkod sistemiyle çalışıyor. Yani sadece yetkili satıcılara sattırıyor. O yüzden bu Avon ve Farmasi'ye ben girmenizi artık önermiyorum. Hani sorun yaşarsınız diye. Onun dışında birçok satabileceğiniz hala marka var. Bu ürünlere odaklanmanızı ben tavsiye ediyorum. Satış belgesi, yani yetki belgesi olmadan satış yapmak riskli mi? Yani tabii ki her işin bir riski olduğu gibi bunun da bir risk var. Nasıl bir risk var? Liste kapanabiliyor bazen. Bu bir risktir. Ya da sizi listeden komple de atabiliyorlar. Bu da bir risktir. Ama hani siz Amerika'da yani bu işi çok resmi bir şekilde yapmak istiyorsanız wholesale'i Amerika'da şirket açmanız lazım. Satıcılarla, hani bu firmalarla anlaşmanız lazım. Satış yetki belgesi almanız lazım. Onlara her ay 5 bin 10 bin dolarlık bir mal alabileceğinizi taahhüt etmeniz lazım. Bu çok uzun bir süreç ve çok zor bir süreç. Çoğu kişinin bu işe bir bütçesi yok zaten. Biz o yüzden arbitrajı öneriyoruz. Arbitrajdan başlamalarını öneriyoruz. Çünkü bu işi yapabilecek mi, yapamayacak mı? İşte zamanı var mı yok mu? Bu iş onun için uygun mu? Bunu görmesi için arbitraja başlamak ben en doğru iş olarak görüyorum. Çünkü diğer kişiler bu işi resmi yapalım diye, evet yapalım ama Amerika'da şirket kuruyorlar 1000 dolar. Markalarla anlaşmaya çalışıyorlar. 2-3 ay uğraşıyorlar. Markalardan bir mal alıyorlar, olmuyor. Yapamıyorlar. 5 bin 10 bin dolar çöpe gidiyor. Ya da private label'da da aynısı. Private label'da bir ürün çıkartıyorlar. Ürününden 1000 tane alıyoruz. Ürünün kargo maliyeti, ürün maliyeti, reklam maliyeti, lansman maliyeti, birçok maliyeti var. 10 bin dolar para harcadık ama geri dönüşü yarısı satıldı, yarısı satılmadı ya da satış hacmini tutturamadık, ilerletemedik. Böyle riskler var tabii ki. Bence ilk başta her zaman işi öğrenebilmek için arbitrajda başlanmalı diye ben öneriyorum.
LLC şirketimizdeki muhasebe işlemlerini zaten anlattık. Türkiye'den Amerika şirketine fatura kesilecektir diye. Zaten Amerika'daki muhasebeci size faturaları sormuyor. Sadece banka ekstreni. Yani Amerika'da şirketiniz varsa Mercury Bankası'ndan açabilirsiniz yeni bir banka. Bu orada komisyonsuz bir bankadır. Payoneer'da Wise gibi herhangi bir komisyon almaz. Bu bankanın ekstresini yılı dolunca muhasebecine iletmeniz yeterli. O oradaki bütün ekstreden muhasebe dökümünü zaten çıkıyor. Sermaye hakkında sorular olmuş. Yani sermaye konusunda 300-400 dolarla bile başlayabilirsiniz bu işe. Niye? Çok büyük bir koli yapmayın. Küçük bir koli yapın. Yani boyut olarak şu kadar bir koli olsun. İçerisine 30-40 tane ürün sığdırın. Küçük küçük. Kozmetik olur, medikal olur, hiç fark etmez. Bu kadar bir kolinin ebatı yani ne kadar? 100 dolar tuttu. İçine koyduğunuz ürün de 300 dolar tuttu. 400 dolar. Hadi 350 dolar tutsun. Amazon'da bir aylık mağaza ücreti var 40 dolar. Ortalama 400 dolarlık tuttu ya. Bir gönderirsiniz, denersiniz. Eğer iş iyi gidiyor, hızlı şekilde ilerliyor, o zaman işi biraz daha büyütüp ilerletirsiniz. Shopify için şirket gerekli mi? Tabii ki gerekli. Stripe kuruyoruz çünkü. Stripe'ı kurmamız gerekli. Mikro ihracat kapsamını anlattım. Türkiye'den Amerika'ya fatura kesip ETGB bir şekilde çıkarmayı. Türkiye'den fatura kesmeyi sizlere anlattım. Onda da bir problem yok. Private Label'da beraber çalışabilir miyiz? Private Label'da ve arbitrajda birebir danışmanlığımız var. Bu konuyla ilgili zaten Instagram profilimizde iletişim kısmından şirket hattımıza yazabilirsiniz. Sizlere detaylı bilgi vereceklerdir illaki. Bütün süreç hakkında destek oluyoruz zaten 2 ay boyunca. İşte ürün nasıl bulunur, nasıl analiz edilir, nasıl etiketlenir, barkodlanır, kolilenir, nasıl gönderilir gibi arbitrajda ya da private label'da ürün analizi, ürünü bulduk, işte bu ürünün barkodunu nasıl alacağız, markayı nasıl tespit edeceğiz, nasıl ürünleri buradan Amerika Amazon deposuna göndereceğiz, PPC reklamlar, giveaway'ler, lansmanlar nasıl olacak? Bunların hepsini private label'da da arbitrajda da birebir destek olarak danışmanlığını veriyoruz. Amazon adresini değiştirmek daha önce bahsettiğim gibi tabii ki sıkıntı olacaktır. Adresi değiştirirken çok dikkat etmeniz lazım. Doğrulamaya takılırsa ve bu doğrulamaya geçemezseniz mağazanız kapanabilir. Pil ile çalışan ürünlerde gümrükte sorun oluyor mu diyorlar. Pillerde olabiliyor diye ben biliyorum. Pil ürünleri biz göndermiyoruz ama gümrükte sıkıntı oluyor diye düşünüyorum. Hani biliyorum ben sıkıntı olduğunu. Son olarak ürünlerle ilgili MSS ve FDA sorulmuş. Arkadaşlar kozmetik ürünlerinde MSS vergisi istenir. Yiyecek ürünlerinde ise Amazon değil sadece gümrük bunu istiyor. Gümrük FDA vergisi istiyor gümrükten geçirken ürünleri. Kozmetikte MSS istiyor. Bunları ürünleri gönderirken kargocunuza iletmeniz lazım. O da gümrüğe bildirip ürünlerinizi buradan çıkışını sağlatabiliyor. Eğer MSS Kontağınız yoksa hazırlamak için bu belge düzenleyen firmalar var. WhatsApp gruplarından aratabilirsiniz, Instagram'dan bulabilirsiniz. Eğer hiç bulamazsanız Instagram'dan bizlerden iletişime geçebilirsiniz. Bu konuda da destek olmaya çalışabiliriz elimizden geldiği kadarıyla. Başka soru görünmüyor. Yine haftalık bir ya da yapabildiğimiz kadar da iki tane soru cevap yapıyoruz. Sizlerin de sorularınız olur ise hepsini sorabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Destek olabildiğimiz kadar sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Herkesin dolar kazanmasını istiyoruz. Bu işte ilerlemesini istiyoruz. Bu işi resmileştirip sonuna kadar ilerletmesini istiyoruz. Bu videoluk da bu kadardı. Dediğim gibi yine sizin aklınıza takılan sorular olur ise yorumlardan sorabilirsiniz. Instagram'dan da bizlere yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.